İzmir korkunç ve akıl almaz bir sahne oldu.
Kırmızı bültenle aranan organize suç örgütü lideri Serkan Kurtuluş ve suç örgütünün yöneticisi Lider Camgöz Arjantin'de yakalandı.
Bir saldırı haberinde sıra. Karşıyaka Spor Kulübü'nün tribün lideri Dobo Metin lakaplı Metin Arslan hafta sonu aracıyla seyir halindeyken silahlı saldırıya uğradı. Arslan o saldırıda yaşamını yitirdi.
Basına düşen bu cinayet haberi, İzmir'in yeraltı dünyasının bilinen isimlerinden olan Serkan Kurtuluş ismini tüm Türkiye'nin duymasını sağlayacak, ev hapsindeki siyasi figüre düzenlenen bu suikast ise İzmir'de fitillenen bu ateşi Suriye'den Gürcistan'a, Gürcistan'dansa Arjantin'e kadar uzanacak olaylar zincirini ortaya çıkaracaktı. Olayları daha net anlayabilmemiz için cinayetin öncesinde gerçekleşen FETÖ Borsası operasyonuna gitmemiz gerekecek.
FETÖ borsası dediğimiz işte budur. Paranı alırsın, adamını bulursun, dosyayı götürürsün, seni hapisten çıkarır. FETÖ borsası budur işte.
Yasal düzenlemeler neyi emrediyorsa oluşturulmuş olan komisyonların çalışmaları bu yasal düzenleme çerçevesinde hayata geçmektedir.
Savcı mısın sen? Hakim misin sen? Avukat mısın sen? Nereden biliyorsun bunların mağdur olduğunu? Nerede bu binlerce dosya, hangi dosyalar?
on beş Temmuz darbe girişiminden sonra yürütülen soruşturmalarda silahlı kuvvetler ve devletin karar mekanizmasında bulunan cemaatçi yapılara karşı operasyonların yanında bu örgüte destek veren birçok iş insanı ve tanınmış isme yönelik de operasyonlar düzenlenmiş, mal varlıklarına el konulmuş ve yargılanmaya başlanmıştı. Buraya kadar her şey normal giderken on dört Haziran iki bin on yedi tarihinde yazar Dilek Güngör'ün yayımladığı bir yazıda çok çarpıcı iddialar ortaya atıldı. FETÖ'cü Kurtarma Borsası başlığıyla yayımlanan bu yazıda, Türkiye'nin her ilinde bir FETÖ borsası kurulduğu, bu grupların belirli ücretler karşılığında operasyon listelerindeki iş insanlarını çıkardığı, cemaat içinde fakir kesime mensup olanların ise tutuklandığı iddia ediliyordu. FETÖ ile mücadele eden birimler iddiaya göre ikiye bölünmüştü. Bir kesim kesin iradesiyle cemaatin Türkiye'deki finansörleri ve yöneticileriyle mücadele ederken, kolluk kuvvetleri içindeki bazı unsurlar, yargıda ve siyasette yer alan birkaç isim, bu kişilerle mücadele etmek yerine rüşvet alarak dosyaları sümen altı ediyordu.
Süreç ilerledikçe bu iddiaların sadece bir söylenti olmadığı ortaya çıktı. Suçlamaların odağında yalnızca bazı bürokratlar değil, dönemin hükümetini de zan altında bırakacak birçok iddia vardı. Nitekim parti içindeki ayrışma da bir açıklamayla gün yüzüne çıktı.
Peki eğer bir FETÖ terör örgütü ise ve Cumhuriyet tarihinin en tehlikeli örgütü ise bunların mensuplarını e, çok inanılmaz rakamlarla savunmayı biz nereye koyacağız?
Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Şamil Tayyar, FETÖ'cülerin milyon dolarlar karşılığında itirafçı adı altında korunduğunu, serbest bırakıldığını ve sözlerinin bir suç duyurusu olduğunu belirtti. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çevresindeki danışmanları tarafından doğru bilgilendirilmediğini iddia etti. on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde FETÖ'nün Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki yapılanmasına yönelik soruşturmaları da yürüten bir savcı, iki bin yirmi bir yılında İzmir Adliyesi'nden alınarak Antalya Bölge Adliye Mahkemesi savcısı olarak görevlendirilmişti. Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kurtuluş, bu savcıyla darbe girişimi öncesinde o dönem Milli İstihbarat Teşkilatı'nda görevli bir personel aracılığıyla veda yemeğinde tanıştı. İddiaya göre darbe girişimi sonrası FETÖ'cülere yönelik operasyon listesi dönemin İzmir İstihbarat Şube Müdürü tarafından Ahmet Kurtuluş aracılığıyla çete lideri Serkan Kurtuluş'a sızdırılıyordu. Serkan Kurtuluş ise bu isimleri kaçırarak Milli İstihbarat Teşkilatı'na çalışıyoruz, devlet arkamızda diyerek dosyalarının kapatılması karşılığında yüksek miktarda paralar elde ediyordu. Bu işin yargı ayağında ise bir savcı vardı ve parası olan isimleri FETÖ dosyalarından tereyağından kıl çeker gibi sıyırıyordu. İş böyle giderken gazeteci Dilek Güngör'ün yazısı sonrasında yargı içerisinde FETÖ ile istisnasız mücadele eden birimler olayın üstüne gitti. Dönemin Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Şamil Tayyar'ın açıklamaları ve Muhalefet Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında açıkça FETÖ borsasının nasıl çalıştığını ifşa etmesiyle soruşturma başlatıldı. Birçok ili kapsayan soruşturma kapsamında birçok üst düzey devlet görevlisi, siyasi isim ve emniyet mensubu tutuklandı. İzmir'de tutuklanan isimlerden en önemlisi ise Ahmet Kurtuluş'tu. İzmir'deki FETÖ borsasının kontrolünü sağlayan, bağlantılar arasında bilgi ve para alışverişini yöneten bu kişi, çetenin kilit isimlerinden biriydi. Her detaya ve bilgiye sahip olan Ahmet Kurtuluş, devlet görevlilerinden aldığı listeyi İzmir'de kendisine bağladığı birkaç çeteyle paylaşıyordu. Çeteler, listedeki isimleri ziyaret ediyor, kendilerine operasyon yapılacağını söyleyerek para talep ediyorlardı. Bu çetelerden birinin lideri ise Serkan Kurtuluş'tu. İzmir'de bu olaylar öncesinde lokal bir çete olarak suç faaliyetlerine başlayan Kurtuluş'un çete faaliyetleri gasp, yağma, tehdit, silahlı tehdit, adam yaralama ve adam kaçırma olarak kayıtlara geçmişti.
Milliyetçi görüş iddiasıyla suç çetesini büyüten bu isim, Ahmet Kurtuluş'tan aldığı örgütle teması olan isimlerle iletişime geçiyor, onlardan para talep ediyor, ödeme alıyor ve bu ödemeleri aracı Ahmet Kurtuluş'a aktarıyordu. Çete, konumuna göre paylara bölünüyor ve para dağıtılıyordu. Bu yöntemle sadece kendi çetesi milyon dolarlık kazançlar elde etti.
Siz diyor bu adamı ev hapsine koyuyorsunuz. Yani bu adam çok önemli bir ifşaatta bulunuyor ve siz bu adamı başka bir hapse koyuyorsunuz ve o adamın düşmanlarına, yani itirafçının düşmanlarına bu adamı burada diye bir anlamda hedef gösteriyorsunuz. Koruma verin. Doğrusu koruma vermiyorlar.
İddialara göre yaklaşık bir hafta boyunca Serkan Kurtuluş'un çetesi tarafından evi izlenen Ahmet Kurtuluş, bu süre içinde emniyete birkaç kez korumasının yetersiz olduğuna dair talepte bulunuyor. Ancak koruma sayısında herhangi bir artış yapılmıyor. O gün kızı ve eşi alışverişe çıkan Ahmet Kurtuluş, oğluyla birlikte evde kalırken kapısı çalınıyor. Kapıyı açan Kurtuluş, karşısında kendisini polis olarak tanıtan polis yelekli bir kişiyle karşılaşıyor. Yaptığı başvuru sonrası koruma ekibine yeni dahil olduğunu belirten kişi, sisteme işlemek için Kurtuluş'un kimliğine ihtiyacı olduğunu söyleyerek kimlik talep ediyor. Ahmet Kurtuluş, cüzdanını almak için arkasını dönüp koridorda yürüdüğü esnada kendini polis olarak tanıtan tetikçi silahını çekerek oğlunun önünde Kurtuluş'a dokuz el ateş ediyor. İkisi başına olmak üzere vücuduna isabet eden dokuz mermi sonucu Kurtuluş, olay yerinde ağır yaralanıyor ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybediyor. Cinayetin ardından yapılan soruşturmada, ertesi gün düzenlenen operasyonlarla Serkan Kurtuluş ve Camgözler çetesine yönelik baskınlar düzenlenerek yirmi beş kişi gözaltına alınıyor. Cinayeti işlediği tespit edilen Yener Toğa ise cinayet silahı ile birlikte bir evde yakalanıyor. Soruşturmada, cinayetin Serkan Kurtuluş ve Binali Camgöz'ün azmettirmesiyle çeteleri tarafından gerçekleştirildiği, bu organizasyondan kısa süre önce Serkan Kurtuluş'un Gürcistan'a, Binali Camgöz'ün ise Sırbistan'a kaçtığı tespit ediliyor. iki bin on iki yılı Ağustos ayında Urla Malgaca pazarında aracıyla seyir halinde ilerleyen Ayhan Çelenk, yapılan silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Olayın ardından hızla inceleme başlatan emniyet güçleri, saldırının alacak verecek meselesinden kaynaklandığını ve saldırganların Soner Taşoku ile Seyfettin Ç. olduğunu tespit etti. Yapılan takip ve operasyonlar sonucunda İstanbul'da yakalanan kişiler tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay sonrası aralarında kan davası güdülmeye başlayan Çelenk ailesiyle Taşoku ailesini karşı karşıya getiren bu husumet yalnızca birkaç yıl sonra yeniden patlak verecekti.
Çelenk ailesi, Ayhan Çelenk'in ölümünden sonra Soner Taşoku'nun abisi, bir partinin ilçe başkanı olan İsmail Taşoku ile iletişime geçmiş ve yapılan görüşmelerde taraflar arasında kavga çıkmıştı. Bunun sonucunda Serkan Kurtuluş ile irtibata geçen Çelenk ailesi durumu ona aktararak Ayhan Çelenk'in ölümü karşılığında İsmail Taşoku'nun öldürülmesi için anlaşmak istediler. on milyon lira karşılığında bu işi yapacaklarını söyleyen Serkan Kurtuluş ile anlaşan aile, bu parayı Kurtuluş'a vererek suikastı ihale etti. Kurtuluş, o bölgede kendisine bağlı bir hırsızlık çetesi lideri olan Mustafa A ile temasa geçerek beş yüz bin lira karşılığında suikastı gerçekleştirmesini istedi. Parayı alan Mustafa A, ekibiyle birlikte İsmail Taşoku'yu izlemeye başladı ve suikast için en uygun yerin Taşoku'nun evinden çıktıktan sonraki güzergah olduğuna karar verdiler. İsmail Taşoku, evinden çıkıp aracına bindi ve sokağa çıkmadan Mustafa A'nın adamları tarafından otomatik silahlarla saldırıya uğradı. İsmail Taşoku, olayda yaralansa da saldırganların silahlarının belirli bir atıştan sonra tutukluk yapmasıyla olay yerinden kaçmayı başardı. Olayın ardından inceleme başlatan emniyet, hızla olayın azmettiricisi olan Mustafa A'yı Gürcistan'a kaçarken yakaladı. Suikast olayında adı geçen ekip üyeleriyle birlikte tutuklanan çetenin içerisinden bir üyenin etkin pişmanlıktan yararlanmak için gizli tanık olduğu ve davada Bayrak Kod adıyla tüm detayları anlattığı ortaya çıktı. Alparslan Çelik, bin dokuz yüz seksen iki yılında Keban'da doğdu. Resmi olmayan Suriye Türkmen Ordusu'na bağlı ikinci Sahil Tümeni'nin komutan yardımcısı olarak biliniyor. yirmi dört Kasım iki bin on beş tarihinde angajman kurallarını ihlal etmesi nedeniyle Türk Hava Kuvvetleri tarafından düşürülen Rus uçağının pilotunun öldürülmesi olayı ile ilişkilendirilen Çelik, bu olayın ardından medya gündemine oturdu. Serkan Kurtuluş ile Suriye'de çekilen birçok fotoğrafta görülen Çelik'in Kurtuluş'la olan bağlantısı ise FETÖ Borsası çetesinin gündeme gelmesiyle açığa çıktı. İnternette Serkan Kurtuluş hakkında küçük bir arama yapıldığında birçok bilgiye ulaşmak mümkün olsa da özellikle gayrimeşruyu destekleyen sayfalarda pek çok hatalı bilginin yer aldığı görülüyor. Bu hatalı bilgilerin en büyüğü ise Kurtuluş'un Çelik ile birlikte Türkmen Dağı'nda savaştığı iddiasıdır. Bu durumu anlayabilmek için olaylara biraz daha geriden bakmak gerekiyor. iki bin on dört yılında Çelik, Irak'ta Türkmenlere baskı yapan ve örgütüyle Türkmenler arasında süren savaşta yer almak için Irak'a geçti.
Daha sonra tarihler iki bin on beşi gösterdiğinde Suriye'de başlayan iç savaşta Türkmen Dağı'nı elde tutmak amacıyla Bayırbucak Türklerinin yanında yer aldı. Bu dönemde Bayırbucak Türkleri resmi olarak silahlı destek almasalar da iddialara göre insani yardım adı altında gönderilen gıda ve yardım tırlarıyla mühimmat ve askeri destek sağlanıyordu. Bu organizasyonu Suriye'den yöneten kişinin Çelik olduğu belirtiliyordu. Açık kaynaklardan yapılan araştırmalara göre Çelik'le bağlantılı görünen Kurtuluş'un bu temasını ise yine iddialara göre Alaatin Çakıcı sağladı. Kurtuluş, bölgeye silah, mühimmat ve lojistik destek ulaştırıyordu. Aynı zamanda Türkiye'de faaliyet gösteren suç grupları içerisinde aranan çete üyelerini savaşmaları için bölgeye naklediyordu. Ancak bu bölgeye gönderilen mühimmat, Kurtuluş açısından yalnızca bir yardım faaliyeti olarak değerlendirilmemeliydi. Kurtuluş hakkında hazırlanan dosyada bölgeye silah ticareti yaptığı ve bunu sadece destek amaçlı değil, ticari amaçlarla yürüttüğü belirtiliyordu. iki bin on altı yılında Türkmen Dağı'nın düşmesinden sonra Alparslan Çelik, kendi ekibi, Kurtuluş ve birçok çeteye bağlı kişi Türkiye'ye geri dönüş yaptı. Çelik ve Kurtuluş, İzmir'de bir mekanda silahla yakalanarak gözaltına alındı. Silah bulundurma suçundan tutuklanan ve bir süre cezaevine gönderilen Çelik, kısa süre sonra tahliye edildi. Şu an Devlet Bahçeli'nin koruması olarak görev yaptığı iddia edilen Çelik, Ankara'da hayatına devam ediyor. Olayın başlangıcından itibaren bölgeye yapılan silah kaçakçılığını sağlayan Serkan Kurtuluş ise bu sevkiyatlardan elde ettiği kazanç ve aynı dönem içinde yer aldığı FETÖ borsası çetesiyle yaptığı işlerle büyük bir servet elde etti. Amerikalı evangelik rahip Andrew Brunson, İzmir Diriliş Kilisesi'nde yirmi üç yıl boyunca pastör olarak görev yaptı. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminin ardından başlatılan soruşturmalar kapsamında FETÖ ve P K K ile bağlantılı olduğu iddiasıyla yedi Ekim iki bin on altıda gözaltına alındı. Bir süre sonra tutuklanarak cezaevine gönderildi. Brunson hakkında devletin güvenliği aleyhine casusluk yapmak, terör örgütlerine yardım etmek ve FETÖ ile P K K adına faaliyet yürütmek suçlamaları yöneltildi. İddianamede örgüt üyesi tanıkların ifadeleri, Brunson'un kilisesinde yürütülen bazı faaliyetler ve yabancı istihbarat servisleriyle bağlantılı olabileceğine dair iddialar yer aldı. Brunson tüm suçlamaları reddetti. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi davanın siyasi olduğunu öne sürerek serbest bırakılmasını talep etti.
Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, sosyal medya hesapları üzerinden defalarca çağrı yaparak Brunson'un masum olduğunu ve en kısa sürede serbest bırakılması gerektiğini dile getirdi. Brunson'un tutukluluğu, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında diplomatik bir krize dönüştü. Washington yönetimi, Türkiye'ye yönelik yaptırımları devreye sokarak İçişleri ve Adalet Bakanlarına yaptırım uyguladı. Bununla birlikte Türk lirası Amerikan dolarına karşı sert bir değer kaybı yaşadı. Türkiye ise sürecin yargı tarafından yürütüldüğünü belirterek Amerika Birleşik Devletleri'nin baskılarını kabul etmedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Brunson'un iadesi konusunda herhangi bir pazarlık yapılmadığını ve mahkemelerin bağımsız karar vereceğini vurguladı. İki yıl süren yargılamanın ardından on iki Ekim iki bin on sekizde İzmir'de görülen davada Brunson, üç yıl bir ay on beş gün hapis cezasına çarptırıldı. Ancak cezaevinde geçirdiği süre göz önüne alınarak tahliye edildi ve hakkında verilen yurt dışına çıkış yasağı kaldırıldı. Brunson aynı gün Amerika Birleşik Devletleri'ne döndü ve Beyaz Saray'da Donald Trump ile bir görüşme gerçekleştirdi. Trump, Brunson'un serbest kalmasını Amerika Birleşik Devletleri diplomasisinin bir başarısı olarak değerlendirdi. Bu dava, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinde derin bir kriz yaratırken, aynı zamanda uluslararası kamuoyunda uzun süre tartışılan konular arasında yer aldı. Olayların üzerinden zaman geçse de, Serkan Kurtuluş'un FETÖ operasyonlarından sonra rahip suikastinin kendisine ihale edildiğine dair iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Kurtuluş'un iddialarına göre FETÖ Borsası çetesinin içerisinde yer aldığı dönemde iktidara yakın çetenin yöneticisi olduğu iddia edilen kişi tarafından görüşmeye çağrıldığını ve Amerikalı rahibe suikast düzenlenmesinin istendiğini belirtti. İddialara göre suikast için İzmir'de bir ev tutuldu ve bu evin içerisine FETÖ yapılanmasını işaret edecek kitaplar ve materyaller yerleştirildi. Plan, bu eve Kurtuluş'un temin ettiği tetikçilerin yerleştirilmesi, belirli bir süre burada kalmaları ve rahibi takip altına almalarının ardından suikastı düzenlemeleri üzerine kurulmuştu. Suikast sonrası yapılacak incelemelerde tetikçilerin ve evin açığa çıkacağı için suikastin FETÖ'nün üzerine kalacağı ve cemaat ile Amerika Birleşik Devletleri'nin arasının açılmasının amaçlandığını anlatan Kurtuluş'un bu açıklaması, birçok kesim tarafından devletle arası bozulan Kurtuluş'un FETÖ'yü aklamaya ve bu kesime yanaşmaya çalıştığı şeklinde yorumlandı. Nitekim uzmanlara göre böyle bir suikastin sonucunda amaçlanan cemaat ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkilerin bozulması değil, aksine Rus elçi suikasti gibi iki devlet arasında ciddi bir gerilim yaratacağı belirtiliyordu. Suikast planı hiçbir zaman gerçekleşmedi. Nitekim bu olayların yaşandığı dönemde FETÖ Borsası çetesinin ortaya çıkmasıyla devlet inceleme başlattı. Bu sırada iddialara göre operasyon haberini alan Serkan Kurtuluş, aynı gün Gürcistan'a kaçarak izini kaybettirdi.
İzmir'de lokal bir çete olarak başlayan, haraç, suikast gibi birçok suç faaliyetine karışan Kurtuluş'un çetesi, Türkmen Dağı süreciyle birlikte dönüşüm geçirerek farklı bir boyuta ulaştı. Ancak yapılan operasyonlar sonrası çete bitme noktasına getirildi. Operasyonlar öncesinde Gürcistan'a kaçan Kurtuluş, burada Türkiye'nin başvurusuyla yakalanarak gözaltına alındı. İki gün sonra iki ülke arasında sonradan iletişim ve evrak sorunu olarak adlandırılacak bir kararla serbest bırakıldı. Serbest kalmasının ardından vakit kaybetmeden Arjantin'e kaçtı. Çetesinin ikinci lideri olarak bilinen Bilali Camgöz'le birlikte bir süre sahte pasaport kullanarak izini kaybettirmeyi başarsa da Interpol ve Europol'ün ortak operasyonu ile Arjantin'de yakalandı. Arjantin'de cezaevine gönderilen Kurtuluş ve Camgöz'ün iadelerinin kabul edildiği ve Türkiye'ye gönderilecekleri söylense de yakalandıkları tarihten bu yana herhangi bir sonuç alınamadı. Arjantin'den Türkiye'deki gazetecilerle yaptığı telefon görüşmeleri sırasında bildiği her şeyi anlatacağını söyleyen Serkan Kurtuluş, ilk aşamada açıklamalarını üstü kapalı yapsa da ilerleyen süreçte kendisinin yalnızca kullanıldığını iddia etti. Siyasi iltica ve mültecilik başvurusu yaptığı belirtilen Kurtuluş'un iade sürecinde gecikme yaşanmasının sebebi, iddialara göre cezaevinde F B I ile görüşme talep etmesi ve sonrasında bu görüşmenin gerçekleşmesi olarak gösteriliyor. Görüşmede Rahip Brunson suikast girişimi ve buna bağlı birçok faaliyeti detayları ve kayıtlarıyla anlatacağını söylediği öne sürülen Kurtuluş'un iade edilip edilmeyeceği hala belirsizliğini koruyor. Ancak çeşitli ülkelerin istihbarat birimleriyle pazarlık halinde olduğu da gündeme gelen iddialar arasında yer alıyor.